Herkese merhaba, ben Selman. Bu videoda sizinle Oppo Reno13 serisinden 13F ve 13 Pro'yu inceleyeceğiz. Arkamda havuz var. Havuzun içerisinde ne yapacağız? Su altı çekim testi yapacağız. Çünkü bu telefonlar IP69 sertifikasına sahip ve su altında başarılı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Gelin deneyelim. Reno13F 5G'de hemen bir deneyelim. Buradan kameraya giriyorum. Daha fazla dediğimde su altı modu var bakın. Su altı moduna giriyorum. Burada devam diyor. Beni uyarıyor. Bakın burada fotoğraf çek. Altta video kaydet ve ekran kapat seçeneği var. Daha sonra şu tuşa 3 saniye basılı tuttuğumda moddan çıkış yaparak içerisindeki hoparlörleri temizliyor ve böylelikle suyu atıyor. Hadi bakalım bir deneme yapalım. Elimde de böyle bir 3 boyutlu yazıdan bastığım minik bir tilki var. Bunu çekeceğim. Evet. Bir de video kaydını alacağım. Şu anda kaydı durdur diyorum. Durdurdum. Basılı tutuyorum 3 saniye. Su altı modundan çıkacak. Ve şu anda da hoparlörlerini temizliyor ve bir ses çıkartıyor. Şu anda duymuyorsunuzdur gürültüden ama işlem bu kadar basit. Hemen şöyle bir örneklere bakalım. Bakar mısınız? Çok iyi. Katmanlarına kadar her şey gözüküyor bakın baskının. Görüyor musunuz? Çok başarılı. Tabii bunu havalar güzel olsaydı bir havuzda deneseydik daha da güzel olurdu ama artık bir dahakine onu da deneriz. Su altı testinden başarıyla geçtiklerine göre hadi birlikte bir ofise geçelim ve daha detaylı özelliklerini sizlere anlatayım. Şimdi içeriye geçtik. Yine iki telefon elimde. Sizlere öncelikle Oppo Reno13F 5G'yi anlatmak istiyorum. Gelin birlikte bir önce kutu içeriğine bakalım. Telefonun üzerindeki bu hareketlilik kutunun üzerinde de devam ediyor ve birbirini tamamlıyor. Çok güzel düşünmüşler. Hemen şöyle kutuyu açalım. Üzerinde Oppo AI Phone diye de belirtmişler. Özellikle yapay zeka tarafına vurgu var. Hemen şöyle, ben daha önce açılışını yaptım elbette ama beraberinde gelen güzel aksesuarlar var. Mesela bir tane kılıfımız geliyor. Ben telefon kutu içeriklerinden kılıfın çıkmasını çok seviyorum açıkçası ve bu kılıfın arka tarafı böyle bir tasarım yapmışlar. Valizlerde olduğu gibi bir desen var. Çok güzel gözüküyor. Kesinlikle şeffaf bir kılıf. Ayrıca ekran jelatin telefon camına uygulanmış şekilde geliyor. Şöyle göstereyim. Üzerinde bir ekran jelatini var. Böylelikle de hani montaj ile uğraşmıyorsunuz. Ve alt tarafında kutuyu kaldırdığımızda burada da şarj adaptörümüz geliyor. 45 wattlık SuperVOOC şarj adaptörüyle bu cihazı kolayca şarj edebiliyorsunuz. İçerisinde büyük bir batarya var. Dolayısıyla hem beraberinde bir şarj adaptörünün gelmesi önemli hem de hızlı bir şekilde şarj edebileceksiniz. 45 wattlı anlamını taşıyor. Elbette Pro modelde biraz daha hızlı oluyor. Onu birazdan anlatacağım. Burada da kablomuz bulunuyor. Bu hem data kablosu olarak hem de şarj için kullanabileceğiniz bir kablo. Kutu içeriği açıkçası dolu dolu. Son olarak da elbette bir sim iğnemiz de geliyor burada, görüyorsunuz kendisine. Dönelim tekrardan telefonun tasarımına. Ben bu arka taraftaki detayı çok sevdim. Çok hareketlilik katıyor. Aynı zamanda iki farklı renk seçeneği var. Elimdeki eflatun, bir de grafit, yani gri tonlarında bir renk seçeneği daha bulunuyor. İkisi de güzel. İstediğiniz seçeneği tercih edebilirsiniz elbette. Burada iki tane kameramız var. Alt tarafında da flash'ımız yer alıyor. AI kamera sistem diye de özellikle tekrardan vurgu yer alıyor.
Yan taraflarda çerçevelerin kalitesi, hissiyatı gerçekten güzel. Üst tarafta ahize bölümünde stereo hoparlörümüzün parçası bulunuyor. Alt tarafta da ana hoparlörü görüyoruz. USB-C portu üzerinden cihazı şarj edebiliyorsunuz ve veri transferi için yararlanabiliyorsunuz. Ve SIM yuvasına da bu alt taraftan ulaşıyoruz. Öyleyse gelelim biraz da ekranına. Telefon 6.67 inçlik Full HD Plus çözünürlüğünde 120 Hz'lik tazeleme hızına sahip ve 1200 nit parlaklığı bulunan bir ekrana sahip. Bu ekran AMOLED ekran. Dolayısıyla kalite olarak şöyle inç başına düşen piksel sayısıyla çok iyi bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Güneş altında 1200 nit parlaklıkta da iyi bir deneyim sunuyor özellikle sınıfında değerlendirdiğimizde. Gelelim kamera özelliklerine. Şimdi arka tarafta, üst tarafta kameramız 50 megapiksel çözünürlüğünde ana kamera. Çok güzel fotoğraflar ve videolar çekebiliyorsunuz. Alt tarafında da 8 megapiksel çözünürlüğünde ultra geniş açılı kamera var. Ben açıkçası ultra geniş açılı kameraları çok seviyorum. Çünkü farklı kadrajlar oluşturmak istediğinizde işinizi gerçekten çok yarıyor.
Bu video kaydını da Oppo Reno13F'in ana kamerasıyla yapıyorum. Böyle bir performansı var. Ters ışıkta. Şöyle bir döneyim bir de. Bakın diğer görüntü de bu şekilde.
Öte yandan bu telefon sualtı fotoğrafçılığı da yapabiliyor. Kendi içerisinde videonun başında gösterdiğim bir mod var. Bu moda girdiğinizde kamera kontrolünü ses arttırma, azaltma tuşları ve açma kapama tuşuyla yapabiliyorsunuz. Dokunmatik su altında çalışamıyor. Dolayısıyla böyle bir özellik eklenmesi benim çok hoşuma gitti. Aynı zamanda su altı modundan çıkış yaptığınızda hoparlör üzerine gelen suyu da kendisi tahliye edebiliyor. Gerçekten güzel düşünülmüş bir mod. Tekrarlamak lazım. Tuzlu suya dayanıklılığı bulunmayan bir telefon. Her telefonda aslına bakarsak bu durum geçerli. Dolayısıyla kesinlikle tatlı suda, havuzda kullanabileceğiniz güzel bir mod olduğunu söyleyebilirim. Bir de burada 2 megapiksel çözünürlüğünde makro desteğine sahip bir kameramız bulunuyor. Bu aynı zamanda diğer kameralara destek sağlayan, yapay zeka tarafında da veri elde etmemizi sağlayan bir kamerası. Flash performansı da yeterli elbette. Şimdi ön kameraya geçmek istiyorum biraz da. Reno 13F'in ön kamerası da 32 megapiksel çözünürlüğünde. Hemen şöyle bir içerisine gireyim. Kendime çeviriyorum. Bakın 0.8'lik bir görüş açısı var. Daha geniş selfie'ler yakalamak istediğinizde kullanabileceğiniz bir mod. Aynı zamanda 1x ile de standart bir açıda yararlanabilirsiniz. Bu seçeneğin sunuluyor olması güzel. Öte yandan 0.8 açıya yine video modunda da ulaşabiliyoruz. Ve buradan hemen şöyle video çözünürlüklerini de göstereyim ön kamerada. Full HD 30 kare, 720p'de 30 kare video kaydı gerçekleştirebiliyoruz. Tekrardan arka kameraya geçeyim. Burada ise elbette 4K çözünürlüğünde videolar çekebiliyoruz. Ben telefonun video performansında genel manada gerçekten başarılı buldum. Özellikle bu sınıfta bazı telefonlarda mesela 4K çözünürlüğü de olmuyor. Fakat bu telefonda bu destek de bulunuyor. Bunu da sevdim.
Reno 13F'in ön kamerasıyla video kaydı yaptığımızda da performans bu şekilde. Ters ışık performansına da bir bakalım. Çok güzel şekilde yine yüzümü aydınlatmaya devam edebiliyor ve güzel geniş bir açı sunuyor.
Şimdi bir tane selfie çektim ve burada size yapay zeka ile silgi özelliğini göstermek istiyorum. Düzenle kısmına giriyorum ve burada AI düzenleyici var. Buna bastım. AI silgiyi seçtim. Şimdi şöyle yakınlaştırıp buradan koltuğu silmek istiyorum mesela. Seçtim.
Ve burada bakın görüyor musunuz? Tüm kenarlarını aldı. Tanımlanıyor diyor. Şu anda ne olduğunu tanımlıyor ve buna göre bir değerlendirme yapacak. Gördünüz mü? <laughs> Şahane. Bir tek gölgesi kaldı orada. Onu da hatta şöyle tekrardan seçtiğimde onu da ortadan kaldırabilirim. İşte bu kadar basit. Gelelim Oppo Reno13F 5G'nin teknik özelliklerine. İçerisindeki işlemci Snapdragon 6 Gen 1 işlemci. 12 GB RAM'e sahip, aynı zamanda 256 GB'lık depolama ile birlikte geliyor. Gündelik işlemleri yaparken zaten kusursuz bir deneyime sahipsiniz gerçekten. Çok akıcı olduğunu söyleyebilirim. Öte yandan oyun performansına geçtiğimizde de isterseniz hep birlikte test edelim ama gerçekten güzel bir deneyim de sunuyor bu tarafta. Elbette daha iyi bir performans ihtiyacınız varsa birazdan anlatacağım. Pro versiyonuna da göz atabilirsiniz. Çünkü orada daha da iyi bir deneyimle karşı karşıya Oppo. Şimdi PUBG'yi açtım ve burada sol tarafta minik bir çentik var. Buraya kaydırdığımızda Oppo'nun kendi arayüzü çıkıyor ve buradan dengeli mod, profesyonel mod gibi farklı farklı modlar var. Ben profesyonel oyuncu modunu seçtim ve FPS değerlerini de burada aktif olarak görebiliyorum. Aynı zamanda kestirmeler, kısa yollar, burada ekran kaydı alabileceğim, aramaları arka tarafta kapatabilecek vesaire böyle fonksiyonlar da bulunuyor. Güzel bir arayüz. Ve şurada hemen birisi de bana saldırıyor, onu bir imha edelim. İşte bu kadar. Evet. Evet. <laughs> Oyun performansında gösterdiğimize göre biraz da kablosuz bağlantı seçeneklerinden bahsedeyim. Bu telefon Wi-Fi 5 ile birlikte geliyor. Kablosuz ağ performansı gayet güzel, güzel bir deneyim sunuyor. Aynı zamanda Bluetooth protokolü olarak da 5.1 ile geliyor. Ve 5G desteği var. En önemli konulardan birisi de bence bu. Oppo ülkemizde bu cihazı 5G desteğiyle satıyor. Biliyorsunuzdur belki bu sene 5G ihalesi yapılacak ve önümüzdeki sene artık biz 5G'yi kullanmaya başlayacağız. Dolayısıyla bu telefonda 5G ile gelmesi uzun süreli kullanımda daha iyi bir internet şebeke performansı elde edebilmeniz açısından çok önemli bir detay. Pil performansına geçersek 5800 mAh kapasiteli bir pil var bu telefonun içerisinde ve 45 Watt hızıyla, ki beraberinde şarj adaptörü geldiğini de göstermiştim. Çok hızlı şekilde cihazı şarj edebiliyorsunuz ve 5800 mAh kapasite, hani ben bir günlük kullanımda da test ettim. Sabahtan akşama kadar çok rahat yetiyor. Çok yoğun kullanıyorsanız bile yetiyor. Hatta sakin bir kullanımda ikinci güne varan bir pil performansı sunduğunu söyleyebilirim. Ve 5 dakikalık şarj ile 1 saatlik YouTube video izleme performansı da sunuyor. Bu da güzel özelliklerinden bir tanesi. Yani unuttuğunuz telefonu şarj etmeyi aklınıza gelmedi. Anlık bir kısa şarj ile gün içerisinde epey bir vakit kazanabilirsiniz. Oppo Reno13F 5G ile ilgili şöyle genel bir toparlama yapacak olursak fiyat performans konusunda iddialı çok güzel bir seçenek olmuş. Özellikle büyük bataryasıyla gelmesi, iyi bir performans sunması, iyi bir ekrana sahip olması ve kamera tarafındaki yetenekleri su altı moduyla çok hoşuma giden bir cihaz oldu. IP69 sertifikası var bu telefonda. Dolayısıyla endişe etmeden su altında da havuzda da rahatlıkla kullanabiliyorsunuz ve küçük aksilikler başınıza geldiğinde eyvah telefona bir şey olacak mı diye endişelenmiyorsunuz. O yüzden güzel bir seçenek. Öyleyse şimdi de Oppo Reno13 Pro 5G modeline birlikte bakalım.
Reno13F 5G ve Pro olan versiyon yan yana burada görüyorsunuz. Aslında renk seçeneği olarak ikisinde de aynı renkler var. Grafit olarak da yine bu seçeneği alabiliyorsunuz. Bu da Pro versiyonun grafit renkli modeli. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Alüminyum çerçeveye sahibiz Pro modelde. Kamera bölümünde yine daha da gelişmiş bir kamera dizilimi bizimle birlikte. Öte yandan flash tarafında da bir değişiklik söz konusu. Aynı zamanda burada kullanılan ekranın dört tarafı da kavisli. Dolayısıyla elinizde tutuş performans konusunda çok daha iyi bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Birazdan özelliklerine geleceğiz ama isterseniz bir kutu içeriğine bakalım. Bu cihaz da güzel, zengin bir kutu içeriğiyle birlikte geliyor. Telefonun kutusunu elbette yine ben açtım, biraz deneyimledim çünkü telefonu biliyorsunuz. Hemen şuradan öncelikle kılıfımızı çıkartalım. Şimdi bu telefonda gördüğünüz gibi siyah renkli bir kılıf geliyor. Ve ben bu siyah renkli kılıfları şu yüzüyle seviyorum. Şeffaflara kıyasla çok daha uzun ömürlü oluyorlar ve gerçekten telefonu bu da çok güzel koruyor ve şık gözüken bir hal alıyor. Telefon şöyle göstereyim. Kamera çıkıntısını da çok güzel şekilde koruyor. Ve elinizde rahat tutabiliyorsunuz. Kibar bir tasarım var. Çok kaba olmadığını da söyleyebilirim. Öte yandan hemen şöyle alt tarafına geçmek istiyorum. Ve burada işte <laughs> o 80 wattlık SuperVOOC şarj adaptörünü görüyorsunuz. Bu cihaz 80 watt hızıyla şarj olabiliyor. Acayip bir deneyim cidden. Ve hemen kablosunu da göstereyim size. Burada da kablomuz yer alıyor. Bunları <laughs> güzelce paketlemiştim ben tekrardan. Gördüğünüz gibi burada USB-C hem aktarım yapabiliyoruz hem de şarj için kullanabiliyoruz ve son olarak da sim iğnemiz geliyor. Oppo Reno13 Pro 5G'nin sırayla teknik özelliklerini sizlere anlatmak istiyorum. Öncelikle bir ekrandan başlayalım çünkü ekran konusu önemli. Dediğim gibi yanları kavisli kıvrımlı bir ekrana sahibiz. 6.83 inçlik bir boyutu bulunuyor. Biraz daha büyük ve aslında bu büyüklüğün sebebi çerçevelerin biraz daha ince olması. Ve kullanılan ekran yine AMOLED bir ekran, Full HD Plus çözünürlüğü var. Fakat burada parlaklık olarak biraz daha yüksek, 1600 nitlik bir ekran parlaklığına sahip ve HDR10 Plus desteği bulunuyor ve böylelikle de film izlerken, video izlerken müthiş bir deneyim sunuyor. Çok daha parlak bir ekrana sahibiz ve güneş altında kullandığınızda da daha rahat bir şekilde ekranı görebiliyorsunuz aslında. Burada çözünürlük anlamında da çok iyi bir deneyim sunuyor. Hakikaten çok güzel. Zaten artık telefonlar belli bir standarda oturdular. Bu Pro model haliyle çok da güzel bir ekrana sahip. Yine üzerinde bu arada jelatin de geliyor bu ekrana uygulanmış şekilde. Kamera tarafına geldiğimizde de Reno13 Pro güzel özellikler sunuyor. Üst tarafta 50 megapiksellik ana kameramız bulunuyor. Alt tarafında 3.5 kat yakınlaştırmaya sahip telefoto kameramız var ve bu kameranın da çözünürlüğü 50 megapiksel. Öte yandan ultra geniş açılı bir kameramız var. Burada yan tarafta minik bir kamera 8 megapiksel çözünürlüğünde. Ben ultra geniş açıyı tekrarlamakta fayda var. Çok seviyorum. Dolayısıyla burada da güzel bir deneyim sunuyor. Bu telefon aynı zamanda gece fotoğrafçılığı konusunda da başarılı. Çünkü hem açık bir diyaframa sahip.
Yürürken arka kameradaki performans da bu şekilde.
Selfie kamerasına geldiğimizde de burada da 50 megapiksel çözünürlüğünde bir selfie kameramız var. Ve bakın burada 2x yakınlaştırma seçeneğimiz de geldi. Böylelikle aslında iki kat yakınlaştırmayla da daha iyi görüntüler elde edebiliyorsunuz. Bakın çok net görüntü bu arada. Yüzünüzü de güzel şekilde netliyor. Bulanık bir görüntü ortaya çıkmıyor kesinlikle. 0.8'e de alarak hem böyle daha kalabalık selfie'ler yakalayabilirsiniz. Hem de kendinizi çekerken biraz daha geniş, geniş görüntü isterseniz bu özellikten yararlanabilirsiniz. Video tarafına geçtiğimizde de bu telefon yine bu 0.8 açıda 4K 60 kare video kaydı gerçekleştirebiliyor. Arka kamerayla da yine 4K 60 kare video kayıtları gerçekleştirebiliyorsunuz ve bu video performans konusunda çok başarılı bir cihaz.
Şu anda video kaydını Oppo Reno13 Pro'nun ön kamerasıyla yapıyorum. Ters ışıkta bu şekilde bir performansı var. 4K 60 kare video kaydı gerçekleştirebiliyor. Işığı şöyle yüzüme doğru vuracak şekilde ayarladığımda güneşi böyle bir performansı var. Bir de yürüyeyim sizin için. Çok iyi bir görüntü var açıkçası.
Gelelim performansa. Oppo Reno13 Pro 5G'nin içerisinde MediaTek Dimensity 8350 işlemci bulunuyor. 12 GB RAM'e sahip ve depolama olarak da 512 GB'lık depolama ile birlikte geliyor. Burada gayet güzel bir deneyim sunuyor. İsterseniz bir de oyun performansını test edelim hemen. Evet, <laughs> hemen bir video çekelim derken birisi geldi, onu imha ettik. Şimdi o telefonun performansından burada da biraz bahsetmek istiyorum. Reno13 Pro'nun. PUBG tarafında yine oyunu açtım. Güzel bir deneyim sunuyor açıkçası. Bu ekran kalitesiyle de zaten çok iyi bir deneyim oluyor. Başka birisini bulacak mıyız bakalım. <laughs> Şöyle bir bakıyorum ama görünürde birisi yok. Aynı zamanda telefonun ses performansı da çok iyi bu arada. Söyledim videonun başında HDR10 Plus desteği bulunuyor. Film, dizi izlerken de bu performans farkını hissediyorsunuz kesinlikle. Evet. <laughs> Reno13 Pro'nun bir de performans tarafında özellikle uzun süreler oyun oynuyorsanız güzel bir özelliği daha var. Soğutma performans konusunda da epey iddialı bu telefon. Hem alüminyum çerçeveleri hem de içerisindeki termal donanımlarla birlikte daha uzun süreler oyun oynamak istediğinizde maksimum performansı korumaya devam edebiliyor. Böylelikle o hem böyle atlamalar, kasmalar, FPS düşmeleri gibi problemlerle karşılaşmıyorsunuz. Kablosuz bağlantı seçeneklerinden de biraz bahsetmek lazım. İçerisinde Wi-Fi 6E desteği bulunuyor. Wi-Fi 6'nın biraz daha düşük güç tüketen versiyonu ve böylelikle de aslında hem oyunlarda düşük gecikme sürelerini daha kolay elde edebiliyorsunuz, hem de indirme hızları konusunda da daha iyi bir deneyim sunuyor. Ve Bluetooth olarak da en son Bluetooth protokolü 5.4 ile birlikte geliyor. Ve bu telefonda 13F modelinde olduğu gibi yine 5G desteğine sahip. Böylelikle ülkemizde 5G kullanımı açıldığında siz de aktif olarak kullanmaya başlayabileceksiniz. Bu arada şu anda da aslında kullanabiliyoruz 5G'yi. Hem havalimanında hem de 4 büyük futbol takımının stadyumlarında da kullanılabilir vaziyette. Dolayısıyla böyle bir fırsat elinize geçerse bu telefonla şimdiden de test edebilirsiniz.
Aynı zamanda Oppo telefonlara gelen çok güzel bir özellik daha var. Bu özellikten de biraz bahsetmek istiyorum. Mesela dosya transferi yapmak istiyorsunuz. Oppo telefonlar arasında zaten bunu çok kolay şekilde yapabiliyorsunuz. Fakat Android diğer telefonlarla veya iPhone'la dosya transferi yapabilmek istediğinizde de bunu da yine gerçekleştirebiliyorsunuz. Özellikle iPhone tarafı merak edilebilir. Gelin birlikte onu göstereyim. Burada iPhone, burada da Reno13 Pro'yu görüyorsunuz. Hemen buradan paylaş diyorum. iPhone ile paylaşa bastım. Bakın şu anda yakındaki cihazlar aranıyor. iPhone 16 Pro buldu. Ve burada da bu arada bir uygulama indirmemiz lazım. O Plus Connect isimli Oppo'nun kendi uygulaması. Bunu buradan kabul et diyorum. Ve şu anda aslında bu telefonun Wi-Fi ağına iPhone'u bağlıyoruz. Ve Wi-Fi ağı üzerinden de kablosuz Wi-Fi protokolü sayesinde de hızlı bir şekilde aktarılabiliyor. Yani çok kısa sürelerde aslında bu dosya transferini gerçekleştirebiliyoruz. Tabii biz şu anda bir fotoğraf aktarımı yapıyoruz ama aslında video tarafında da çok daha hızlı <laughs> görüyorsunuz, bitti. Bakın fotoğrafı burada gördük. Gerçekten çok kullanışlı, çok pratik bir özellik olmuş. Reno13 Pro'nun son olarak da pil performansından bahsetmek istiyorum. Bu telefonda 5800 mAh kapasiteli bir pil ile birlikte geliyor. Yine çok iyi bir deneyim sunuyor. Gün içerisinde sabahtan akşama kadar çok rahat kullanabiliyorsunuz. Hatta yine bu telefonda da ertesi güne varan bir pil performansı elde edebilirsiniz. Sakin bir kullanımda. Ve hızlı şarj konusundan biraz bahsetmek lazım. Reno13 F'te 45 Watt'tı. Bu telefonda ise 80 Watt hızında şarj edebiliyorsunuz. Ve 5 dakikalık şarj ile %17'lik pil seviyesine ulaşabiliyorsunuz. Yani bu da önemli avantajlarından bir tanesi. Az önce dediğim gibi kısa bir şarj ile gün içerisinde birkaç saat kullanabileceğiniz bir deneyim elde etmek çok kolay. Öyleyse şöyle genel bir değerlendirme yapalım. Her iki telefonu elime alayım ve sizlere hangisini almalısınız onu bir özetleyeyim. Açıkçası bu iki telefonda çok iyi deneyim sunuyor. Kısıtlı bütçeyle fiyat performans konusunda güzel bir seçenek olsun, güzel deneyim sunsun diyorsanız kesinlikle Reno13F 5G modelini tercih edebilirsiniz. Hem suya dayanıklılık konusunda hem sualtı fotoğrafçılığı konusunda başarılı, güzel bir performans sunan, güzel bir pil ömrü sunan iyi bir seçenek. Fakat daha iyi bir bütçeniz varsa işte o zaman telefoto kameraya sahip, ultra geniş açılı kamerasıyla daha iyi bir flash sistemi, arka cam yüzeyi, alüminyum çerçeveleri ve daha iyi bir ekran kalitesiyle Reno13 Pro 5G modelini de tercih edebilirsiniz. Kesinlikle burada da verdiğiniz paranın tüm karşılığını aldığınızı söyleyebilirim. Peki siz bu iki telefondan birisini satın almak isteseniz hangisini tercih ederdiniz? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda merak ettiklerinizi ve diğer düşüncelerinizi de paylaşabilirsiniz. Her iki telefonun da satın alma linkini açıklama kısmında bulabileceksiniz. Oradan fiyat bilgisine ve diğer detaylarına da göz atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.